Herkese YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, uzun zamandır video, vallahi yanımda abim var, TM Elazığlı TM. İsmimiz böyle değil de.
Yani ismini değiştirdi.
Bak yine kasıyor. İsmimizi değiştirdik. Ben Eymen koydum. Abim de TM Elazığlı.
Aa!
Abi bu ne? Hep her zaman video açtığımızda kasıyor ya. Şu anda kasıyor. Abi bu ne?
Takip
Arkadaşlar videoyu kapattım. Kastığı işin. Ne oğlum, bunlar kaç tane bunu? Video yok bizde. Bunda önemli açıklama sonra bir arkadaşlar. Son daha bir önemli açıklama yapacağım. Birisiyle ilgili. Dur lan. Gel lan buraya. Oh my God. Üç. Ne be hadi. Ayhan Usta'yı bilenler bilir ki. Herkes biliyordur tabii ki. Bilmeyen yok ki. Arkadaşlar ben inat ettim, alok çekilişi yapacağım. Vallahi şartlarımı söylüyoruz. Kanalımıza abone olacaksınız. Bildirimleri açacaksınız işte. Bir de hiçbir şey yok. Tek kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, tamamdır. Stars Engel. Tam oha. Oğlum iyilik mi alayım, ne yapayım ben?
Şu an sana bu şu an benim taktığım kafa var mı?
Ha?
Şu an benim taktığım kafa var mı sende? Yok.
Ne yok ha, anlamadım ki ben hiçbir şey.
Ya bu benim taktığım bere.
Ha var.
Tok. O
Tamam arkadaşlar, bu abim yani. Abi bize bir yok o değil. Kombin değil.
Çık lan.
Niye niye? Senin gözlerim karaydı diye. Arkadaşlar bak, ben videoda diye kasıyor. Bir de Allah abime gideyim. Ay geliyorum uzaklardan. Uzak. Oha abi bana da bir şey bırakın ya. Bakın sıfır hasar sıfır kill, hiçbir şey yok ya buna. Al bunu. Al şunu, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar video like atmaya. Abi ben onu alsam bana AR atar mısın? At biraz daha.
Allah.
At abi, aldım sana.
Al. Al. Al.
Al al ta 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 tamam.
Al.
Tamam lan. Lan video gitti amına.
Hemen yapma.
Ha, dur bunu buraya alacağım dur. Ayarlarını yerine koyduk ha. Tamamdır, şimdi rahat oynuyoruz. Arkadaşlar benim kasabilir. Ben siz çok kaslı olabilir ama benim burada çok bayağı kasmıyor.
Evet şaka gel.
Sizin videoda kasabilir arkadaşlar. Yani bunu da açık söyleyeyim. Hem de videoda çok pis kasıyor bazenleri.
Lan benim ekran şu an hiç dönmüyor. Bildirim. Valla.
Allah. Allah.
Bizim adamın daha oynuyor.
Allah bunu koymadım lan. Koyalım abi onu vur ya. Hadi ya. Hadi vur vur vur. Hadi. Abi. Lan bu ne ya bot ya. Hele ya. Arkadaşlar üçler bende görünmüyor. Tabletteyim çünkü. Telefonda olsam görünür. Güncelledim ama bu da niye dolmuyor yani. Bilmiyorum. Arkadaşlar sonunda bir TŞ daha gireceğiz. Kısa oldu sanırım. Deri yok abi TŞ girelim boşver. Öyle ayrı ayrı olmaz. Yok ya TŞ gireceğim. Arkadaşlar arkadan süpürge size geliyorsa kusura bakmayın yani. Şey yapmıyorsunuz dislike. Hadi! Aa!
Abi! Headshot dedim.
Abi bağırmayın ya. Bu videoda herkes önünce çıldırır ya. Bak yeni gelen silah M8 2B mi ne işte. Tam anlayamadım onu. Yok yok. Nereye koyayım? Nereye koyayım? Arkadaşlar size bir diğer şey genel oda video abimle vs videosu atalım mı acaba? Abi sen kurar mısın odayı?
Değil mi sen? Tamam.
Tamam abim odayı kurar arkadaşlar. İkimiz birlikte vs atacağız. Bakın kim yanında onun videosu da gelir haftaya falan. Arkadaşlar her hafta video gelecek. Her gün video atmam mümkün değil. İnternetim kapalı. Annemin internetinden geçiniyorum. Abi onu tamamla gördüm tamam. Okey. Ay ben bir kere burada ölmüşüm. Ölmeyin ha. Allah. Abi seni kaldırıyor mu? What? Lan?
Lan!
Lan düştüm ben. Geleyim mi?
Gel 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 gel. Aşağı da gel.
Allah öldüm.
Gel lan.
Arkadaşlar arkadan ses geliyor umarım. İnşallah size ses gelmiyordur. Geliyorsa da kusura. Oğlum herkes düşüyor lan. Gel lan buraya. Allah bomba geldi. Allah abi. Ay. <laughs> Allah bu adam bot ya. Bunlar çevirmiyor korkam. Arkadaşlar size söyleyeyim videonun sonunda önemli bir açıklama yapacağız. Bir arkadaşımızla. O da bizden büyük saygımız. Ne he he.
Ay şu an durdurdu mu?
Hadi hadi. En güzel Kaldı.
Evet arkadaşlar. Video işte açtım yine. Orada öldük, kazanamadık arkadaşlar. Bunlar çevirecek eminim.
Yanlışlıkla ondan balon açtım lan.
Ne ay.
Vallahi billahi.
Ay arkadaşlar ben ay video çekmeyeceğim, bu ne ya? Arkadaşlar sizde çok kastı biliyorum. Sizin ekranda yamuk görünüyordur umarım. İşte bu size de görün. Aha bak oldu şimdi, hiç kasmıyor. Arkadaşlar kendi hesabımı size tanıtacağım bu videoda.
Ah.
Hesabımın bütün üstlerimizi falan tanıtacağız size. 2 yıl, 1,5 yıllık hesap işte ama Allah gel lan. Öl lan buraya. Öl lan abi, canları çok az. İnternet çekmiyor lan. Allah göbeğime bakın.
No.
Göbek göbek çocuk olmuş. Elazığlı. Nasıl bir kombin abim bir yerle elit bası açtı, ben açamadım. Abim Mystic Maz'dan açmıştı, ben elmasımı harcadım. Harcamasaydım ben de almıştım. Gel lan beni kaldır şerefsiz. Allah oradaymış, korktum. Sesi beni kaldır çabuk. Helal lan, adamın delisin lan. Adam adam. Lan bu nereden çıktı lan? Allah ben burada koydum. Tam orada sıkıştı öyle. Bana niye sıkıyorsun lan? Ben senin düşmanın değilim. Orada o. Oradan gelmiyor. Vur lan onu. Ben vuracağım onu. Tam çok az. Ama ölmek istemiyorum. Lan sıkamadım. Aman.
Lan
Öldüm ya. Abi canım bir yaptım ya. Vur lan.
ölme.
Adamsın.
Hemen ben biliyorum.
O yendik. Çık lan. Sanırım. Oh geldik lobimize. Nerede lan o? Önemli açıklamamızı yapalım. Abi.
Abi. Abi. Mom. Bir yine geçelim.